Dünyamızın savaştığı bu salgınla biz de var gücümüzle savaşıyoruz. Kendisini bilime adamış, Türkiye'nin ilk ilaç fabrikalarından birinin kurucusu olan Doktor Cevdet Tuna'nın kurduğu ve Avrupa'nın en büyük entegre tesisine sahip olan bir şirket olarak %100 yerli sermaye ile modern fabrikalarımızda tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19'a karşı korunmak için kullanılacak ürünleri üretmeye devam ediyoruz. Uzman çalışan kadromuz ve danışmanlarımızla birçok araştırmaya göre virüsten korunmak için gerekli olan antibakteriyel el temizleme jeli, kolonya, sabun, deterjan ve en önemlisi bağışıklığımızı güçlendiren gıda takviyelerini Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri FDA onayı ile üretiyor ve sizlerin hizmetine sunuyoruz. 70 yıldır olduğu gibi bugün de fayda sağlamak için buradayız. Her zaman yanınızdayız.